Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle yirmi dokuz bin dokuz yüz kırk bir seviyelerindeyiz. Gün içerisinde en yüksek görmüş olduğumuz seviye yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan beş. En düşük seviye ise yirmi dokuz bin sekiz yüz elli. Bitcoin yüz dolarlık bir fiyat aralığında, hatta yüz kırk beş dolarlık bir fiyat aralığında hareketlerine devam ediyor. En son beş gün önce bir yayın yapmıştık. O yayınımızdan sonra Bitcoin'de değişen bir durum olmadı. Yatay hareketine devam ediyor. Dar bir bantta hareketlerine devam ediyor. Tabii ki bu şekilde dar bir alanda hareket etmesi önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında sert hareketlerin olacağını bize, e, söylüyor. Ama tabii ki bu sert hareketler hangi yöne doğru olacak, bunu kestirmek şu an için mümkün değil. Ama e, Bitcoin'e baktığımız zaman bizim için yirmi günlük hareketli ortalamanın altındayız. Şöyle grafiklere bakalım arkadaşlar. Neredeyiz şu an için? yirmi günlük hareketli ortalamanın hemen altındayız. Bu seviyenin üzerine atmamız gerekiyor. Bitcoin tarafında burası da an itibariyle otuz bin altmış sekiz seviyesi. Olası bir geri çekilmede Bitcoin'de takip edeceğimiz biliyorsunuz önemli destek noktaları neresiydi? Hemen şöyle hareketli ortalamaları kapatalım. Grafik üzerinde yirmi dokuz bin sekiz yüz elli seviyesi artık bizim için önemli bir destek noktası ama son günlerde bu destek noktasını çok fazlasıyla test ediyoruz. Bu bizim için olumsuz arkadaşlar. Yukarıda otuz bir bin dört yüz elli sekiz seviyesini, e, en son biliyorsunuz, e, yirmi üç Haziran tarihinde test etmiştik ve o günden sonra üç defa daha test ettik ama üzerinde mum kapanışları maalesef gelmedi arkadaşlar. Üzerinde mum kapanışı gelmeyince bu seviyelerden satışlar geldi ve aşağıda da yirmi dokuz bin sekiz yüz elli seviyeleri test edilen destek bölgesi. Son günlerde bu seviyeyi çok fazlasıyla test ettik. Hatta iki gün önce yirmi Temmuz tarihinde bu seviyenin altında bir gün kapanışı geldi. Dün üzerine attık. Şu an için üzerindeyiz ama, e, hareketler çok dar alanda devam ediyor arkadaşlar. Olumsuz bir durumda neler olabilir? Bunu konuşalım. yirmi dokuz bin sekiz yüz elli seviyesinin olası kırılımlarında hemen şöyle hareketli ortalamaları takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için yirmi günlük hareketli ortalamanın hemen altındayız. otuz bin altmış sekiz seviyesi, bu seviye üzerinde gün kapanışları görmemiz yukarı yönlü hareketlerin devamı için önemli. Fakat altında kalmaya devam etmemiz ve yirmi dokuz bin sekiz yüz elli seviyesi kırılır ise bir sonraki hareketli ortalamaya doğru yirmi dokuz bin üç yüz elli dokuz seviyesi günlük bazda elli günlük hareketli ortalama destek noktamız. Bu seviyenin altında yirmi sekiz bin üç yüz yedi, o seviyenin altında da yirmi altı bin yedi yüz otuz beş seviyesi gözüküyor şu an için. Tabii ki bu hareketli ortalamaların destek noktaları.
Olumsuz bir durumda bizim tabii ki daha önce yaptığımız hareketin bir benzeri olabilir mi? Bu seviyeler kırılıp tekrar buradaki yükselen kanalın alt destek noktasından dönüş yapma eğilimi gösterebilir arkadaşlar. Bu şekilde bir hareket olabilir. Bu tarz hareketlere hazırlıklı olmak gerekiyor. Daha önce biliyorsunuz bu seviyeden dönüş yapmıştık. Yükselen trend devam ediyor. Yükselen trendin bozulması demek yükselen kanalın alt destek noktasının kırılması durumunda artık buradaki yaklaşık ne zaman başladık yükselen hareketi? iki bin yirmi iki Ekim-Kasım aylarında başlanan yükselen trendin tamamıyla bozulması, artık kendine yeni bir trend oluşturma durumu söz konusu olacaktır. Onun için şu an için yükselen kanal içerisinde devam ediyoruz. Ama bizim için tabii ki olumsuz taraf bir türlü bu seviyeyi yukarı yönlü geçemememiz arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz bu seviyelerden dönüşler yapmıştık. Şu an için de bu seviyelerde kalmaya devam ediyoruz. Bizim yukarı yönlü kırılımı mutlaka görmemiz gerekiyor. Tabii ki aksi durumda, olumsuz durumda yani böyle büyük resimde bir ikili tepe formasyonu yapıp aşağı yönlü satışlar gelebilir mi? Bitcoin'de her şeye hazırlıklı olmak gerekiyor arkadaşlar. Fakat tabii ki şu an için eğilim yukarı yönlü. Bitcoin her ne kadar yatay hareketlerine devam etse de Bitcoin'de yukarı yönlü aylık zaman diliminde yirmi sekiz bin beş yüz seviyeleri altında ay kapanışları görmediğimiz sürece Bitcoin tarafında bu hareketlerin gayet normal olabileceğini bir önceki videoda anlattık arkadaşlar. Çünkü aylık anlamda yirmi aylık hareketli ortalamanın üzerinde biz gün kapanışı, aylık kapanışı yaptık ve daha önceki Bitcoin hareketlerine baktığımız zaman da aylık kırılımlardan sonra Bitcoin'in üç, dört, beş ay yatay hareket yaptığını daha önceki grafiklerde ve videolarımızda, bir önceki videomuzda detaylı bir şekilde sizlere anlatmıştık. Dolayısıyla Bitcoin'deki yatay hareketler özellikle altcoin'ler tarafında bazı altcoin'lerin hızlı bir şekilde yükselmesine sebep olacaktır arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi Bitcoin'de takip edeceğimiz nokta şu an için direnç olarak otuz bin altmış sekiz seviyesi, destek olarak da yirmi dokuz bin sekiz yüz elli seviyesi destek olarak takip edeceğimiz nokta. Tabii ki dört saatlik zaman dilimini incelediğimiz zaman da dört saatlik zaman diliminde de iki yüz günlük hareketli ortalamayı test etti arkadaşlar. Ee, daha önce de bahsetmiştik. Hareketli ortalamalar birbirinden ne kadar ayrılırsa ayrılsın, ne kadar açılırsa önümüzdeki günlerde bir mıknatıs gibi bu hareketli ortalamalar grafiği kendine doğru çekecektir ve hareketli ortalama yukarı yönlü devam edecektir. Dolayısıyla iki yüz günlük hareketli ortalamayla buluştuk. yirmi dokuz bin yedi yüz altmış üç seviyesi an itibariyle destek noktamız iki yüz günlük dört saatlik zaman diliminden bahsediyorum arkadaşlar. Ve dolayısıyla Bitcoin'de yatay hareket devam ediyor. Yukarı için kırılımlar dört saatlik zaman diliminde biraz önce bahsettiğimiz gibi yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz yedi, otuz bin doksan bir, otuz bin yüz kırk beş buradaki kısa vade direnç noktalarımız arkadaşlar. dört saatlik zaman diliminde destek olarak da yirmi dokuz bin sekiz yüz elli ve yirmi dokuz bin yedi yüz altmış üç seviyeleri destek olarak takip edeceğimiz seviyeler arkadaşlar. Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz şimdilik bunlar arkadaşlar. Altcoin'ler tarafında dikkat çeken altcoin'ler neler arkadaşlar? Biraz bundan bahsedelim. Bugün T R X'te bir hareket var. Ve T R X'te tabii ki şöyle baktığımız zaman önce günlük zaman diliminde hacim tarafına baktığımız zaman ortalamaların çok üzerinde bir alıcılı hacim oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu gayet olumlu. Tabii ki T R X'te e, bu hareket gerçekleşti ama devamı gelecek mi? Bunu görmemiz için mutlaka kapanışlar görmemiz gerekiyor. An itibariyle arkadaşlar T R X tarafında şu bölge, bakın burada bir kırılım gerçekleşti. Yani şu bölgeden gelen bir e, düşen trend ve düşen trendin üzerine attı. Nereye gitti? İlk direnç noktası sıfır sıfır doksan iki yetmiş dokuz. O da daha önce test ettiği nokta. Bu bölgede üzerinde kalması önemli. Yani bizim seksen dört seviyeleri üzerinde kalmamız önemli arkadaşlar. Hemen bakın daha önceki e, destek e, direnç olarak e, dönüş yaptığı nokta seksen beş seksen seviyesi. Yani en azından bu seviyelerin üzerinde T R X'te bir kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu seviye üzerinde kapanış görmemiz durumunda tabii ki burada güzel bir e, fincan kulp formasyonu var ve bu fincan kulp formasyonu derinliği kadar yukarı gitmek isteyecektir. kırk altı yukarısı doksan, bu da e, sıfır on üç seviyelerine doğru hareket etmek isteyecektir. O da neresi arkadaşlar? Hemen mıknatısla bakalım. Yaklaşık bakın şu seviyeler e, hedef olarak takip edilecek nokta arkadaşlar T R X tarafında, ama öncelikle kapanışı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. T R X tarafında yani buradaki seksen dört seksen beş seviyeleri üzerinde kalmaya çalışması gerekiyor arkadaşlar. Olumsuz bir durum Bitcoin tarafında bir geri çekilme olursa burada dikkat etmemiz gerekiyor. seksen dört seksen beş seviyesi üzerinde kalmaya devam ederse arkadaşlar, bu seviye üzerinde kalmaya devam ederse T R X tarafında yine ilk doksan iki seviyelerine doğru bir yükseliş. Bu seviyenin kırılmasıyla sıfır on üç seviyeleri <coughs> pardon hedef olarak takip edilebilir arkadaşlar. T R X tarafında şu an için, ama hemen alın demiyorum arkadaşlar. Bir takip etmek gerekiyor. Bir sonraki altcoin'imiz Lina arkadaşlar. Lina'da da şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Lina'da güzel bir yükseliş gelmişti. on seviyelerinden o üç x'lik bir hareket yapmıştı. Ve tabii ki bu hareketlerden sonra bir soğuma süreci olacaktır. Bir düzeltme süreci olacaktır ve bu düzeltme sürecinin sonunda tekrar bir harekete devam edecektir arkadaşlar. Evet, Lina'ya baktığımız zaman bu bölgeden gelen bir düşen trend şu an için kırılmış vaziyette. Ama üzerinde mutlaka kapanış yine görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Takibi alın.
on üç kırk yedi seviyeleri, yani sıfır sıfır on üç seviyeleri üzerinde kalmaya devam etmesi lazım. Zaten baktığımız zaman da şu an için dip seviyelerde, yani yatay olarak, hemen şöyle tekrar düzeltelim. Yatay olarak da baktığımız zaman sıfır sıfır on iki altmış iki on üç seviyeleri daha önce dönüş yapmış. Artık <coughs> pardon, bu seviyelerin dip seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Yakın vade için dip seviyeleri, aynı zamanda da bu bölgeden gelen bir düşen trend var arkadaşlar. Dolayısıyla bu seviyenin de kırılması gerekiyor. Burası da yaklaşık olarak on dört altmış sekiz seviyeleri, on dört yetmiş, yani Lina tarafında eğer üzerinde kalmaya devam ederse öncelikle buradaki on beş otuz beş seviyelerine doğru bir yükseliş, ardından nereye doğru arkadaşlar? İkinci hareketi de buradaki bir sonraki direnç noktası on sekiz altmış iki seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi beklenir. Peki formasyon hedefi neresi olur arkadaşlar? Hemen şöyle baktığımız zaman da yaklaşık formasyon hedefi burayı kıracak. Şurayı kırdığı zaman yaklaşık yirmi yedi bir önceki zirve noktasına doğru yükselişin devam etmesi beklenir. Lina'da takibe değer bir altcoin arkadaşlar. Geri çekilmelerde on iki altmış iki bölgesi iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Lina tarafında da söyleyeceklerimiz bunlar. Evet, M C arkadaşlar, M C coin'e baktığımız zaman da onda da güzel bir hareket var. Nedir? Şöyle özellikle üç günlük zaman dilimini aldığım zaman daha net göreceksiniz arkadaşlar. Bakın M C'de uzun süre bir sonra e, ciddi bir kırılım ve hacimli bir kırılım arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir hacim oluşmuş ve muhteşem bir hacimle beraber kırılım gelmiş. Tabii ki bunun içerisinde bu kadar alıcılı hacimle kapatmış. Alıcılar önde kapatmış. Alıcı ve satıcı da var bunun içerisinde doğal olarak ve e, M C'nin geçmiş tarihindeki en yüksek hacimi oluşturmuş durumda. Ve e, daha önce bakın bu bölgede de bir kırılım gerçekleşmiş ama üzerinde kalmayı başaramamıştı. E, şu an içinde sıfır yirmi seviyesinin <clears throat> üzerinde kaldığı sürece. Hemen bakın arkadaşlar, e, şöyle bir okları alalım. E, hemen şu, bakın şu bölgelerden aldığımız oklar arkadaşlar. Kaç tane? Hemen şunu tekrar düzeltelim. Şöyle alacağız. Evet, ikinci direnç. Bakın üçüncü direnç şu bölge. Evet, dördüncü direnç şu bölge. Bakın beşinci direnç burada kırmış ama üzerinde kalmaya devam edememiş. beş defa test edilen bir bölge arkadaşlar. Şöyle de düzelttiğim zaman daha net göreceksiniz. Bakın beş defa test edilen bir direnç, düşen trend direnci ve burayı kırmış. Üzerinde üç günlük mum kapanışı gelmiş, gayet güzel. R S I'de şu an için e, tabii ki buradaki sarının üzerine atması bizim için önemli. Henüz atabilmiş değil. E, eğer R S I'nin de buradaki elli beş seviyesinin üzerine doğru atması önümüzdeki günlerde, şu an için tabii ki kırdığı direnci test ediyor. sıfır yirmi yirmi iki seviyelerinde Eğer bu seviyeler üzerinde kalmaya devam ederse, sıfır yirmi seviyesinin üzerinde kalmaya devam ederse M C de önümüzdeki günlerde e, orta vade sepetinde tutulması gereken altcoin'lerden bir tanesi diye düşünüyorum arkadaşlar. E, hedef olarak sıfır yirmi altı ilk gideceği nokta, bu seviyenin kırılmasıyla sıfır kırk beş seviyesi bir sonraki hedefidir arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım, tepe noktasından bir e, logaritmik olarak aldığımız zaman e, Fibonacci seviyelerini yaklaşık buradan e, önümüzdeki, hatta şuradan alalım arkadaşlar. Çok yüksek gitmeyelim. Evet, baktığımız zaman bakın bu bölgede sıfır kırk iki seviyeleri, daha sonra da sıfır seksen dört bir yirmi altı, yani önümüzdeki süreçte bir e, kırk altı seviyesine doğru yüzde yüzün üzerinde bir hareket ve ardından da sıfır seksen dörtleri test edebilir. Dolayısıyla burada bir üç x dört x'lik bir hareket var. E, tabii ki bu hemen üç gün içerisinde olacak bir durum söz konusu değil ama e, dipte bir coin, e, hacim ciddi manada yükselmiş, alıcılar olmuş ve e, alıp kenarda tutulacak bir altcoin olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. E, son olarak da arkadaşlar X R P tarafına geçelim. X R P'de biliyorsunuz e, en son biliyorsunuz analizlerde yapmıştık. X R P alınır mı diye bir arkadaşımız sormuştu. Evet, alınır demiştik. Çünkü uzun vadede kırılım gerçekleşmiş ama bu kırılıma bir hacim gerekli diye bahsetmiştik. O hacimde biliyorsunuz bir olum haber geldi. S E C tarafından e, pozitif bir haber geldi X R P tarafına ve Bitcoin'de biliyorsunuz otuz bir bin sekiz yüz seviyelerine kadar yükseldi. Altcoin'lerde ciddi hareketler oldu. Güzel hareketler oldu. X R P tarafında da yaklaşık sıfır kırk altıdan doksan iki seviyesine neredeyse yüzde yüze yakın bir hareket oldu arkadaşlar. E, hatta tam yüzde yüzlük bir hareket oldu. Ve dolayısıyla sıfır doksan iki seksen sekiz seviyesinden baktığımız zaman tam nokta olarak nereden döndü? doksan üç seksen seviyesinden Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesinden dönüş yaptı. Daha önce de bu seviyeler destek ve direnç olarak çalışmış bölgeydi ve bu bölgeyi test etti. Buradan satış geldi arkadaşlar. Peki X R P bundan sonraki süreçte neler yapar? Bunu konuşmak lazım arkadaşlar. Evet, X R P bir hareket başladı. Düşen trendten sonra ciddi bir hareket. Tabii ki bu hareketin bir soğuması olacaktır arkadaşlar. Hemen hızlı devam etmeyecektir. Ee, şöyle takip edilebilir. <coughs> Evet, on iki saatlik grafiğe şöyle alalım arkadaşlar. Bakın burada bir iki defa tepe oluşturdu. Birinci tepe biliyorsunuz burası. İkinci tepe de burası artık. X R P'de tekrar şu bölgelere doğru gitmek isteyebilir arkadaşlar. Yani şu bölgeye doğru altmış sekiz seviyelerine doğru e, çekilmek isteyecektir. Sonuçta burada ciddi bir hareket geldi. E, tabii ki bu altmış sekiz seviyesi kırılırsa daha sonra buradaki elli dört seviyeleri de test edilebilir arkadaşlar. Onun için altmış sekiz seviyesinde bu seviyelere doğru geri çekilirse bu seviyelerde bir alım fırsatı olarak değerlendirilir. Ama altmış sekiz seviyesi, yani altmış sekiz otuz altı seviyesinin altında, bu seviyenin altında dört saatlik sekiz saatlik mum kapanışları görürseniz mutlaka stop olmak gerekiyor. Çünkü satışlar bu sefer elli dört seviyelerine doğru devam eder. Peki X R P'de nasıl bir hareket olabilir? X R P'de buradaki düşen trend kırılırsa arkadaşlar o zaman tekrar bu doksan iki seviyeler, hatta doksan iki seviyeleri kırılırsa bir yirmi yedi düzeltiyorum bir on iki seviyelerine doğru yükseliş beklenir. Ama şu an için X R P tarafında herhangi bir yükselişin olabileceği görüntüsü yok. Ama dediğimiz gibi e, hareketi görmek lazım. Eğer alım yapacaksak e, bu direncin üzerinde kırılımdan sonra yapmak lazım. Veyahut da geri çekilmede buradaki altmış sekiz seviyesinden alım yapmak lazım. Burası kırılırsa da elli dört seviyesi eğer ki e, ya stop olursunuz veya da ikinci alımı da elli dört seviyesinden yapabilirsiniz. Eğer gelirse arkadaşlar elli dört seviyesine kesin gelecek diye bir durum söz konusu değil. Ama kırılırsa bu seviyeye doğru satışların gelme durumu söz konusu. Çünkü şöyle günlük grafiği aldığımız zaman e, elli dört seviyesi, bakın bu bölgeler e, ciddi direnç oluşturmuştu. Kırıldıktan sonra bu seviyeyi test etmek isteyebilir mi? Bakın daha önce de buralarda destek olarak çalışmış. İsteyebilir arkadaşlar. Bu kesin olacak diye bir durum söz konusu değil ama öncelik altmış sekiz seviyesi. Burası kırılırsa elli dört seviyesine doğru geri çekilme devam edebilir X R P tarafında. Ama X R P artık bir yola başladı. Bu yolda bir düzeltme hareketinden sonra tekrar yukarı yönlü hareketine devam etmek isteyecektir arkadaşlar. X R P'nin hareket etmesi diğer altcoin'lere, Bitcoin'e de olumlu yansıyacaktır. Bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.